Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Braun'un Facespa Pro'sunu inceleme videosunu çekeceğim. Ee, piyasada bunun muadilleri var. Ee, şöyle muadil derken e, aynı işlevi gören ürünler de var. Foreo gibi mesela ya da daha uygun bütçeli ürünler de çıkardılar son zamanlarda. Ee, aynı zamanda yüzünüzü temizlerken aynı zamanda da masaj yapan özellikleri bulunmakta. Ee, bunun tek farkı e, hepsini yapıp aynı zamanda epilasyon içinde bir cihazının olması, şarj edilebilir olması, o da Foreo gibi aynı şekilde aynı yere taşınabilir olması, e, işte e, marka farkının olması, biri Braun'un olması, biri Foreo'nun olması gibi değişik etkenler de bulunmakta. E, şimdi ben çok e, video bulamadım. Bulamadığım için de çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar ürünü aldığınızda bu şekilde geliyor. E, bu şekilde e, tabii kutu şeklinde geliyor. Ben de çok uzun zamandır mevcut olduğu için bu yüzden kutusu mevcut değil, sadece e, kesesi mevcut. Bu şekilde içerisinden bir adet şarj aleti çıkıyor. Şöyle. E, ürün cihazımız çıkıyor. Aynı zamanda şu şekilde koyulabilme için sizlere şey koymuşlar. Epilasyon cihazı, temizleme cihazı, temizleme aleti, masaj aleti ve temizleme. Temizleme başlıkları arkadaşlar dışarıda, yani dışarıda derken internet üzerinde satışı mevcut. Bunları e, istediğiniz zaman değiştirip istediğiniz zaman e, takabiliyorsunuz. Bunların çeşitli çeşitli e, şeyleri, başlıkları da mevcut bulunmakta. Ben bunu şu an kullandığım için şu an bu şekilde kalmış. Sizlere hemen göstermek istiyorum arkadaşlar. Diyelim ki eyvah çok sıktım. Diyelim ki neyse masaj buraya sürdük arkadaşlar. Şu şekilde elime sürdüm. Bakın yani şu şekilde sürdükten sonra sizlere göstermek için arkadaşlar. Daha sonrasında temizleme için koydum. Başlığımızı alıyoruz. Bu başlık şu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde çıkartabiliyorsunuz ve bu şekilde de takabiliyorsunuz. İstediğinizi bu şekilde alıp bu şekilde takabiliyorsunuz. Yani e, takması ve çıkarması gayet basit.
Bu şekilde çıkıyor. Hepsi gayet e, hani kolay kullanılabilir şekilde. İki tane zaten ayarı var. Bir hızlı bir yavaş olarak. E, bunu sürdükten sonra bunu yedirdim. Ürünü yedirdim. Birazcık beklemişim, bu sürme kısmında birazcık beklemişim ama olsun, ürünü yedirdim neyse. O daha sonrasında yüzümü temizlemek istediğim zaman bu başlığını takıp daha sonra da aparatını takıyorum. Evet, birazcık tık sesini duyacağız arkadaşlar. Bu niye böyle oldu? Heyecandan herhalde. Neyse, taktım. Tık sesi de geldi. Evet, şimdi çalıştırdım. Şu şekilde. Bu şekilde masaj yapar gibi arkadaşlar. Şimdi çok baskı uyguladığınızda, mesela çok baskı uyguladığında kendisi duruyor zaten. Şu anda çok bir baskı olmadığı için evet, ara ara durdu gördünüz. Tekrar durdurmaya çalışıyorum. Durdu. Tekrar temizleme işlemi devam ediyor. Bakın. Hiçbir şey kalmadı. Hepsini bu başlık aldı. Daha sonrasında bu başlığı yıkayıp e, tekrar buradan çıkarma şeyi var arkadaşlar. Üst taraftan. Bunu çıkartabiliyorsunuz. Bu şekilde basıp kendisi zaten düşüyor. Bu şekilde tekrardan takımını yapıyorum. Biraz heyecandan sanırım normalde. Evet, tık yaptı. Yaptıktan sonra tekrar işlemime devam ediyorum. Bakın arkadaşlar. Hepsini o aldı. Az önce nasıldı? Şimdi nasıl? Hepsini kendisi aldı ve aynı zamanda <laughs> ürünüm de her yeri fondöten oldu. Neyse, çok önemli değil. Burayı hepsini aldı arkadaşlar. Bu daha sonrasında yıkayıp e, müsait bir yere koyduğunuzda kendisi zaten direkt kuruyor. Bunu aldım bir taraf arkadaşlar. Ben su da aldım yanımda, pamuk. Şu şekilde cildimizi nasıl temizliyorsak pamuğu sıktım. Daha sonrasında buradan ürünümü kullandıktan sonra bıraktım ve temizledim. Burada hepsini pamuk yardımıyla aldım. Suyla. Bu şekilde temizledim arkadaşlar. Daha sonrasında günlük rutin yaptığınız e, temizleme işlemlerini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde temizledim.
Yani baktığınız zaman güzel bir temizleme. Yani Fora ile muadil olduğu için ben de daha önceden bunu aldığım için Fora'yı tercih etmedim. Çünkü bununla kullanıma devam ediyorum. Gayet de memnunum arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen bir tane bakım içinde. Daha sonrasında yüzümüzü temizledik. Toniğimizi sıktık. Daha sonrasında da bunu bir tane bakım alacağız. Yüzümüze iyice yensin istiyoruz. Ben şu an bir tane koyacağım. Şu şekilde bir tane parçasını koydum. Hemen parçasını bu şekilde çıkartıyorum. Ay, kamera da sallandı. Masaj aleti için şunu takıyorum. Taktım. Burada yine aynı şekilde çıkmaması için ayarı var arkadaşlar. Böyle açıp kapatabiliyorsunuz. Bunu aldım. Şu şekilde arkadaşlar. Masaj. Bunda da yine aynı şekilde baskı yaptığınızda, baskı olduğunda, çok baskılandığında onu da duruyor. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bakın. Yedire yedire masaj yapıyor. Durdu mesela. Yüzümde göstermedim çünkü elimde daha net olur diye düşündüm. Ee, bu şekilde masaj yaparak bunu yediriyorum arkadaşlar. Bakın zaten kendisi bir baskı uygulandığında ya da hani e, bir durumda kendisini direkt kapatıp tekrardan başlıyor. Genelde baskı yaptığınızda, çok bastırdığınızda e, hemen kendisini korumaya alıp duruyor sanırım. Daha sonrasında işleme devam edebiliyorsunuz. Bu şekilde masaj yaparak cildimizin her yerine sürdüğümüz tonik ya da hani e, krem ne varsa bu şekilde cildimize yediriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yaptıktan sonra ayarı var. Bu şekilde buradan basıyorsunuz, yükseltiyorsunuz. Buradan hemen düşük ayarda şey yapabiliyorsunuz. <clears throat> Bunu kapattım. Kapattıktan sonra size e, genelde ben e, hani bıyık için kullanıyor bayanlar bu şekilde. Hani bunu gösterebileceğim henüz şu an bir el üzerinde gösterebilirim. Şöyle ufak bir, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok ufak, hani ince tüyleri almak için kullanılan yüzde de aynı şekilde bir, yani bıyıkta da ben bıyıkta kullanıyorum bazen. Bazen işte e, yüzde çok kullanmıyorum ben açıkçası. Şu şekilde göstereyim isterseniz bakalım.
Tabi bunları ilk e, şöyle olması lazım bu sıralama. İlk tüyümüzü alıp ondan sonra bu işlemlere başlamalıydım. Şu şekilde gösterebilirim arkadaşlar. Şu anda şurada çok tüy olmadığı için bir acı yok. Ama daha sonrasında yani e, ufak ufak aynı şekilde epilasyon aleti gibi aynı acıları mevcut. Ama e, kullanımı kolay. Bu şekilde takıp pratik olarak kullanım sağlayabilirsiniz. Şimdi şöyle arkadaşlar, bununla, e, bunun kapakları şöyle koyduğunuzda bu başlık buraya olmuyor. Çünkü kendisi de direkt şu şekilde geliyor. Bununla birlikte epilasyon cihazını tak, takılmış ve aynı şekilde bu şekilde kapak şeklinde geliyor. Bilginiz olsun. Ee, hani ben gayet memnun arkadaşlar. Alacak olanlar varsa ya da hani yararlı olur mu olmaz mı, onun için bir video çekmek istedim. Bu şekilde işlemlere devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bunun başlıkları da satılıyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir beğeni ve e, takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. İnşallah yararlı olmuştur. Ee, eğer sorularınız varsa videonun altındaki kutucuktan sizlere geri dönüş yapabilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.